Selam dostlar, Bannerlord'un 5. bölümünden herkese merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüm yine kısaca bir odun turu mu yapacağım. Keresteleri fullleyeceğiz. Devamında bir imparatorluk topraklarına gideriz. Oradan hançerleri alırız. Bir de ikidir ürün satın ala tıklıyorum. Askere tıklamam lazım. Önüme çıkan bütün okçuları alacağım arkadaşlar. Çünkü birlik limitini acilen fulllemek istiyorum. İAŞC yeteneğimiz çok daha hızlı artıyor. Bol bol asker alabileceğiz bu sayede ki İAŞC demişken bu birlikten bütün görevleri kendi üstüme alacağım. Cerrah dışında. Bunun da nedeni yarın öbür gün biz yaralandığımızda veya diğer arkadaşlarımız yaralandığında, savaş alanında kendi askerlerimiz yaralandığında veya ölme oranını daha çok düşürüyor. Cerrah yeteneği yüksek olan kişiler. Biz yüksek değiliz ki onu da arttırmak biraz zor. O yüzden ben onunla uğraşmayacağım. Bizim alim kardeş o işi iyi yapıyor. Oldukça da yetenekli o konuda. O yapsın. Diğerlerini biz yapalım. İzcilik de önemli bizim için. Bazı güzel skill'ler verecek ileride. Onları bol bol kullanırız. Buradaki bütün okçuları fullledim. Şimdi hızlı hızlı bakalım köylere. Bir odun turu yapalım. Belki turnuva çıkar karşımıza. Bir önceki bölüm biliyorsunuz ki turnuvalarda iyi bir izlenim bırakamadık. Bayağı bir zorladılar bizi ama yani dediğim gibi ödülleri iyi değildi. Yani moralim artmadı turnuvaya karşı böyle. Kazanasım gelmedi. <laughs> Öyle diyorum ama tam da öyle olmadı tabii. Böyle hepsini çektim. Şimdi bakalım burada odun turunu şehirden bir tamamlayalım. Aha. Ben neye tıkladım ya? Sen kimsin kardeşim? Ne oldu? Bunlar bize mi saldırıyor? Ya. Vallahi savaşacağız. Arkadaşlar bunlar inanın nereden çıktı hiçbir fikrim yok ya. Ne yakaladı bizi kardeşim? İyi bir savaşalım. 93 tane de adam bizle berabermiş. Umuyorum çok bir şey olmaz. Ben piyadelerin değil de suvarilerin başında olayım. Komutan bineği... Ha, bizim bineğimiz yoktu değil mi? Öyle bir şey olmuştu. Tamam, ben o bineğe bineceğim. Okçu da bizim arkadaşımız vardı. Onun atı var. Tamam. Şimdi bir dakika. Herkes beni bir izlesin.
After me!
Bir de 2 numara.
Horsemen!
Binekten in bakayım. Kaçtı binekten bin? F5. İnin. Abi bu burada bakta mı kaldı? Vallahi bakta kaldı bu. At hırsızı Urit. Bunu görüp görüp duruyoruz. Hep bunu mu göreceğiz? Gitmiyor mu bu? ESC'ye bassam? Yok. Alt tuşuna bir daha basayım. Yok. Bu da ilginç bir savaş. Umuyorum savaştan çıktıktan sonra düzelir. De bunlar ne güzel geliyor. Kalkan duvar ol. Okçu biraz arkaya gelsin. Sadece suvari beni izlesin. Tamam. Aa, önümü görmüyorum. <laughs> Artık hiç göremeyeceğim. Abi. Bu nece bir savaş ya? Bütün birliğim ölmesin. Bunlar nasıl bir adam?
Hay Allah. Ulan sen nesin? Midilliye mi biniyorsun? Ha? Fena kaybedeceğiz. Belki biz kaybetmeyiz ama fena kayıp vereceğiz ya. Bakayım. Ulan tek yedim ya. 5 bölümdür hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Fena tek yedik. Bu arkadaşlar savaş bitti. Şu tutsakların hepsini alıyorum. Bu neydi ya? Biz ne yaşadık? Vallahi hiç savaş alanında bir dakika durmadım galiba. Hemen yıkıldım. Neyse. Kıyafetlerimiz de çok kötü ya. Onlardan bir toparlamamız lazım. Şimdi bakayım, bozkır atı varmış. Tamam, bunların hepsini alıyorum. Bunları satarız. Kimisini eritiriz. Şu şekilde bir yola çıkalım. Ama çok kötü denk geldi ya. Vallahi fenaydı. Şimdi şuradan bir bakayım. Asker varsa alayım. Ürün satın al. Bayağı iyiydiler ya. Haydut filan. Galiba o da modla geliyor. Modla geldiği için o kadar güçlüydüler ki adam bizi tekledi neredeyse. Zaten diğer Sturgiyalı bize yardım etmeseydi o savaşta büyük ihtimalle perte çıkmıştık ya. Asker topla. Ticaret. Şimdi buradan şeye döneceğim. Bu imparatorluk topraklarına. Oradan bir dünya şey alalım. Siz söyleyin, hançer. O hançerlerle de bir dünya cirit üretelim. O ciritlerle de parayı kırıp artık bu topraklara hükmedelim. Ama tabii siz bu sahneleri görmek istemiyorsanız ya atlayabilirsiniz arkadaşlar ya da bana söyleyin. Abi sen buraları koyma, çıkart. Ben bu şekilde yorumlara göre videoları şekillendiririm. Asker topla dedik, tabii hiç kimse yok burada. Şu köye de bakalım. Asker topla. Buradaki okçuları çekiyorum özellikle. Şimdi bizim bazı askerlerimiz galiba seviye atlamıştı. Bunları atlatalım. Komple atlat abi. Buradan bunu yapalım. Zaten Batanya piyadesi düşünmüyorum. Bunu da aramıza alalım. İleride çok güzel Sturgiyalı asker oluyor. O haydut. Ürün. Buradan herhangi bir şey almayacağız. Şimdi çıkalım. Hızlı hızlı da köylere bakıyorum ki şu asker birliğini hemen yükselteyim. Bir 56'ya çıkartayım. 58'e. Aa, bizim bir de Kore'nimiz vardı. Doğru. Onu unutmadan bir kuzgun göndereyim ona ben. Diyelim ki sevdiceğim buluşalım mı? O da diyecek ki buluşalım. Başka ne diyecek? Başka bir şey deme şansı yok diye <laughs> düşünüyorum. Batanya. Kaledo. Bak kızına senin sayfandan kuzgun gönderiyorum. Bir önceki bölüm bizi çok pis dövmüştü turnuvada ya. Adamın reflekslerine yetişemiyordum bloklarken. Çok hızlıydı. Şuraya da gidelim. Ne oldu? Aa, hemen gitti. Yakınlarda demek ki.
Been a while.
Uzun zaman oldu. Demek özlemişsin beni. Hadi mutluyum. Aha. Tamam, %100. Selam.
Kız babandan isteyeceğim seni ya. Buradan da tabii ki umarım bu topraklara barış ve adalet. Birçok ortak noktamız var. Tabii ki karşılaşacağız. Karşılaşmazsak olmaz. Şimdi buradan asker topla. Aa, burası imparatorluk topraklarına girdi değil mi artık? Tamam, burayı fethetmiş Batanya. Batanya bayağı hızlı gidiyor ya. Sargot'u da aldı. Şuradaki bu kale de onlara ait değildi galiba. Öyle hatırlıyorum. Şimdi buradan neydi bizim ciritimiz? Kabile. Hepsini aldım. İyi para veriyoruz. Da bizim o kadar paramız yok. Ve biraz şu şekilde bitirelim. Aslında belki çıkar. Burada ne var? Bunların hepsini... Aa, bu. Bu bizimkinden iyiymiş. Ama kol zırhına hiç vermiyor. O yüzden giymeyeceğim. Hızlıca bakayım. Aa, bizim alimin hiçbir şeyi yoktu. Alim bunu giy. Gel bunu da giy. Bakayım. Üstüne bunu da giy. Bir anda harika bir şeye dönüştün alim. Ben harika diyorum ama sen yine de çok uçma. Bakayım. Bizim sana verdiğim bot. Ha, sendeki bot daha iyiymiş. Okey. Bunların hepsini satalım. At ne var bizde? Bu binek atını değil, satmayacağım. Katırı satalım. Asker filan seviye arttırırken bunlar lazım oluyor. Başka satabileceğim bir şey var mı? Bunları eritiriz. Bakalım ne kadar param var. Üstüne para alıyormuş. Tamam. Şimdi kabile, biz hepsini aldık mı buradaki kabilelerini? Yok, aşağı düşmüş. Tamam. Ödedik mi? Tam ödeyemedik. Bir tane almayalım. Tamam. Şimdi demirciye gir. Demirciden durum ne? Durum oldukça iyi. Şunların hepsini aratalım bir. Okey. Bizim ciritimiz nerede? Para kaynağımız. Ya imparatorluğa bu şekilde kolayca ne koyuyoruz? El koyuyoruz arkadaşlar. Her şey baba mesleğinden geliyor. İlk bölümde biz bu mesleği özene bezene seçmiştik. Hepsini döv. Bunu da bir kaydet. Bunları satacağız. Hemen bir satalım. Bakalım ne kadar para ediyorlar. Umarım değer. Değmiştir ki harika ya. Tamam. Biz tüccarın yeterli parası mı yok? Tamam ya, bir şeyler alalım. Ya da 22 gold nedir? Elimin kiri diye bıraksam mı? Bakayım. Alabileceğim bir şey varsa alalım. Güzel bir şeyim var mı? Mesela at. Ya da armor veriyor musun bana? Güzel bir armor. Yok. Güzel bir armoru yok bunun. Almayacağım. Zaten belli başlı zırhlar, kaliteli zırhlar oyunda gün geçtikçe çıkıyor. Şu an hiçbiri çıkmamıştır. Böyle idarelik takılacağız birkaç gün. Bakayım. Aynen. Ne alayım peki senden? Vallahi senden hiçbir şey almayayım da köy halkına 22 gold'u sadaka olarak sen dağıt. Burada ha hançer. Hançer. Bakayım ne hançerleri vardı. Ticaret.
Buradan tür. Kabile fırlatma. Bunu bir alayım. Birkaç tane de bundan alayım. Galiba bu kabile kadar vermiyor da hatırlamıyorum şimdi. Gireyim demirci erit dediğimde ne verecek bize? Evet. Tamam, bunu şu an için özel olarak kullanmamıza gerek yok. Çünkü kendimiz iyi çelik üretemiyoruz arkadaşlar. Eğer üretebildiğimiz zaman bir yoldaşımızı demircilik alanında geliştirirsek o küçük hançerleri de alırız. Şu an için almanın bir faydası yok. Çünkü geliştiremeyeceğiz o iyi çelikleri. Kabileyi komple al. Başka almak istediğimiz bir şey. Bu da bak. Başka bir şey yok. Tamam. İmparatorluk topraklarında şöyle bir tur atıyorum. Ve gidiyorum Vlandiyalara katılıyoruz arkadaşlar. Artık bir imparatorluk savaşlarına katılalım ya. Bunu alalım mı? 22K. Atımız kolay düşmez. Aldım arkadaşlar. Tamam. Aldım yani. Hiç acımadım bile. Buradan alime de bunu verelim. Tamam. Bu şekilde iyi olduk. Nasıl olsa artık cirit işine girdik. Oradan kolay kolay artık parasızlık çekmeyiz bu sayede. Serbest tasarım, cirit. Buradan en son benim seçtiğimi yapalım. Tamam. Tamam. Şimdi bunları da hızlıca satalım. Valla para kazanmak işte bu kadar kolay. İleride de belli skill'leri açtıktan sonra şu an 15K ya. Aha turnuva varmış. Bakalım isyancıların turnuvası ne kadar kaliteli oluyor. Arenaya gir, turnuvaya katıl. 6 tane lord varmış. Kimin bu lordlar ya? Tanıyalım. İsyancı şehirde lordlar turnuvaya katılıyor. Bak sen. Ödül. Ödül yine elçi. Biz bunu daha önce kazanmıştık. Gir bakalım. Heh. Vallahi mod sayesinde turnuvalar da çok güzelleşti ya. Atmosfer falan harika yani. Benim karakterin boyu çok uzun oldu ya. Heh. Şöyle bir tane. Ya bence ilki çok güzel bir darbeydi. Bahis. Vallahi alimle şu an takımız. Bana yay verdi. Şöyle bir tane atayım. Vallahi yayda çok maharetli olduğumuz 4-5 bölümdür belli diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakayım. Abi oradan buraya cirit yedik. Kimse kimseyi de yıkamadı şu an. Bizim alim hemen benim lafımın üstüne birini yıktı. <laughs> Atı vuruyorum ya. Çek abi çek. Bizim işimiz kılıç. Bizim işimiz kılıç.
Eğildi, gördün mü? Eğilmese vuruyordum kulağından. Neyse bitti. Kolaydı arkadaşlar. Ben hiçbir şey <laughs> yapmadım gerçi bu turda. Bahis. Ben kimliyim? Aa, Alim karşıda ya. Keşke benim takımıma gelseydi. Bahis taktiğimizi yapardık. Vur abi arkadan. Alime bak. Sanki 100 yıllık düşmanıyım ya. Öyle bir şeyle vuruyor. Hasımlıkla. Tamam. Final. Kolaydı ya. Çok çabuk çıktık. Evet, bu elçiyi daha önce kazanmıştık. 1.5K falan ediyor. Yani bu turnuvaya katılmasak da olurdu da. İşte biraz nam kazandık. Biraz da belki yetenek kazandık. Atletizm falan. O konuda iyi oldu. Mesela ticarete girelim. Kılıç, elçi hiç para etmiyor ya. Mesela demirciye gitsek, arıtsak bunu ne veriyor bize? Aa, bu konuda iyiymiş. Tamam. Neyse buradan çıkalım. Buradan da bir gidip toplayalım. Birlikten bize mi katılmak isteyen var? Var. Sana sağ tıklasam ne oluyorsun? Asera Memlükçü oluyormuş. Neyse gel bakalım aramıza. Buradan bir kişi de seviye atlıyormuş. Seni de ciritçi yapayım. Bunlar da iyi cirit atıyor. Eskiden Sturgia askerleri, piyadeleri cirit atıyordu. O çok güzel oluyordu ya. Ben sürekli onu kullanıyordum. Piyadecileri Sturgia askerinden yapıyordum. Arkaya batan okçuları. Süvari olarak da ben Vlandiyalı süvarilerini seçiyordum. Görünüşleri daha hoşuma gittiği için. Manyak bir combo oluyordu. Ama artık Sturgiyalı askerlerden ciriti kaldırdılar galiba. Öyle bir şeyler oldu. Beklemeye gerek yok. Turnuva var ama katılmayacağım. Bu bölüm amacım çok daha farklı. Hızlıca turu hatta kısa keseyim. Doğrudan Vlandia'ya gidelim. Veya ben buraları hızlıca toplayayım. Size keseyim buraları. O daha iyi olur. Aynen. Uzun zaman ne oldu? DC merhaba canım. Konuşmak istediğim bir şey var. Hayır, ikimize... Hayır ya. Konuşmak istediğim bir şey var. Kız evlendin mi bu ara? Niye konuşamıyorum seninle? Yoksa bir süre daha mı geçmesi gerekiyor? Ha, birlikte geleceğimizi de hiç görmedim ya. Acaba ayağım mı çekmiyordu? <laughs> Cömertlik. Başarılı. Tekrar bir cömertlik. Bakayım. Abi bayağı bir düşük oran var. Attım. Etkisiz. Bakalım. Umarım sadakatimi görünce beni kabul ederler. Ulan yine etkisiz. Üzgünüm, ailemin onayı olmadan evlenmeyeceğim mi? Ne oldu? Ne oldu kız?
Argot ya. Ana vatanımız halen da Batanyalıların elinde. Bir kuzgun gönderdim arkadaşlar Derter'e. Bugün yarın bir cevap bekliyorum ya. Diyorum gelecek benim, Vlandia'nın geleceği benim diye bir kuzgunla mektup gönderdim Derter'e. Ki Derter bir dönüş sağladı. Bakalım bizi kabul edecek mi?
Stop there, stranger. I bid you peace.
Üf ya ne yabancısı, ben DC.
At least.
Konuşmak istediğim bir şey var. Evet. Diyeceğim ki hizmetine girmek istiyorum. Evet. Kılıcım emrine emanedir. Doğru ücret karşılığında. Bağlılık yemini şu an edemiyoruz. Doğru. Tamam. En azından paralı asker de almıyormuş. Ulan sen görürsün. Gideyim bir Batanya'ya hizmet vereyim de gör. Bizim klan seviyesi ne? Daha çok düşük ya. Bizim klan seviyesi çok fazla savaşa girmedik tabi. Bayağı bol bol savaşa girmemiz gerekiyor. Bu arada parayı görüyor musunuz arkadaşlar? Bayağı bütün imparatorluk şehirlerini dolaştırdım. 650k paramız var. Oldukça iyi. Bir klan seviyemiz artsın. Galiba 2 de bize alıyor ya. Bu ne güzel bir zırhmış. 80k. Bakayım üstümüzde nasıl duruyor. Yani fena durmuyor açıkçası. Başka güzel bir zırh var mı burada? Bunu da alsam. Öf. Acayip güzel bir şey olduk yalnız. Başka bir şey <laughs> var mı? Daha bir şey yok. Neyse bu kadar yeter. Bunları da gidip benim takım arkadaşlarıma takayım. Aynen. Neyse çok güzel durmadı bizim omuzluklarla ama yine bir gideri var. Bayağı güzel duruyor. Kafalık var mı abi? Kafalık da yok. Bizim bu üstümüzdeki kafalığı da biz turnuvadan kazanmıştık değil mi? Öyle bir şey olmuştu. Aynen. O da oldukça iyiydi. Şimdi buradan bir at hırsızına gidelim. Bunu takalım. Takalım. Hayır. Atmayalım. Ki bu aynıymış ya at hırsızıyla. Aynı hemen hemen zırh seviyesi. Bacak zırhı falan aynı. Bu kadar mıydı? Tamam. Bunu gidelim alime takalım bari. Ondan sonra bunu da sana verelim. Böyle çok güzel olduk. Şimdi bir iki biraz daha dolaşayım. Olmadı paralı asker olarak bir başlarız ya. Paralı asker oluruz. Ürün satın al. Yok. Asker topla. İyi bir asker yok. Mesela benim birlik limitim şu an ne oldu? Halen de 60. Tamam. Şöyle bir ilerleyelim. Paralı asker olarak katılabilsek çok güzel olurdu da. Aha Corinne, ne yapıyorsun burada?
It's been a while.
Uzun zaman oldu, konuşmak istiyorum. Lady'm, bana kendimi kanıtlamak için bir şans daha verir misin? Çok üzgünüm, evlenmemiz mümkün değil diyor. Arkadaşlar ufak bir red yedik kendisinden. Bakayım, şu an paralı askerlere ihtiyacımız yok çünkü savaşta değiliz. Anladım. Anladım.
Neyse. Kraliçe mi yok bize diyeceğim ama belki de yok. Bu arada erzağımız kalmamış ya. Şuradan birkaç bir şey alalım. Zeytin, tahıl hepsini çektim. Zaten parayla ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Asker topla. Birileri buraları hep toplamış. Acaba kim? Şimdi arkadaşlar size kocaman bir zaman atlatması yaşattım. Nereden baksanız 3-3,5 saattir bu oyunu ben aralıksız oynuyorum. Her imparatorluk şehrine girdim. Her imparatorluk şehrinin parasını sildim, süpürdüm. Her yerde de demircilik yaptım. Her türlü silahı ürettim. Karakterimi de bu süre zarfında birazcık da olsa kasmayı becerdim. Çok fazla düşman kovalayamadım çünkü sürekli yüklü gezdim. Bu şekilde bir gelişimimiz oldu. Çok fazla olmadı. Ama parayı 3'em kadar bir parayı kazandım. Derken Derter bana bir paralı askerlik teklifi kabul etti. Ben de bunu seve seve kabul ettim. Dedi ki DcNeus çok zor durumdayım, gel bana yardımcı ol. Hay hay. Sargot'u kaybettiler. İç bölgede Sturgia'yla durumlar kritik durumda. Gideceğiz, Derter'i kurtaracağız. Devamında da krallığını kendisinden kibarca isteyeceğiz. O bize vermeyecek büyük ihtimalle, kellesini alıp krallığını alacağız. Vlandia'nın gerçek seçilmiş kralı biz olacağız. Şimdi buna da ihtiyacımız vardı arkadaşlar. Çünkü bir 5 bölümdür ya turnuva kovalıyorduk ya görev kovalıyorduk. Evet, bunlar eğlenceliydi ama bir 5 bölüm daha buna devam etseydik siz de sıkılırdınız, ben de sıkılırdım. Keyif alamazdık karşılıklı olarak. Bu iyi oldu. Artık tüm sorunlarımız krallık seviyesinde sorunlar olacak. Tüm savaşlarımız krallık seviyesinde savaşlar olacak. Hepimiz çok daha farklı keyifler yaşayacağız. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde tüm sorunlarımız krallık seviyesinde olacağı için ben mutluyum. Siz mutlusunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. 300 desem niye alıyorsun? Ben sana para veriyorum. 400 desem sen alamıyorsun. <laughs> Orta yolu bulacağız. Dur. Orta yolu bulduk mu? Şöyle üstüne biraz daha koydum mu? <laughs> Tamam, anlaştık. Şeti alabiliriz. Gözümden kaçırmışım. Sana mesela artık biraz daha verelim. Anlaşabiliyor muyuz? Yok. Yine anlaşamadık. <laughs> Biraz tuhaf oldu ticaretimiz. Mesela 90 versem tamam.